Bugün size GTA San Andreas'ı nasıl indireceğimizi ve nasıl oynayacağımızı göstereceğiz. Öncelikle menümüzde görmek üzere size GTA San Andreas ve Vice City'yi indirmiş bulunuyorum. Çok kolay bir saat sürede indiriyor hemen. Girdiğimiz üzere ondan sonra Google'ye Mobagene diye bir sistem yazmanız lazım. Full APK indir yazın. Mobagene'ye giriyoruz. Burada Grand Theft Auto yazıyoruz. Out. San Andreas Full yazıyoruz. Oraya tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra üstünde hot yazıyor. Gördüğünüz üzere 1 GB'lık bir oyun. Ücretsiz indirin yazıyor. Oraya basıyoruz ve indiriyor. Bir saat süre içinde indirmek burada bulunuyor. Evet arkadaşlar, bugün size indirmeyi gösterdik. Bir dahaki bölümümüzde nasıl oynanacağını göstereceğiz. Şimdilik görüşmek üzere. Ben Can Yaman ve Engin Yaman'la birlikte bu videoyu çekmiş bulunuyoruz. Beğenmeyi unutmayınız.